DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 7 Nisan Cuma gününde, haftanın son işlem gününde sizlerle birlikteyiz. Aslında bugün bir konuğumuz da var. Berkay Dijital Piyasalar Varlık Uzmanı. Kendisiyle beraber bugün yayınımızı gerçekleştiriyor olacağız. Nasılsın Berkay?
İyiyim Zeynep, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Öncelikle yayınımıza geldiğin için konuk olarak çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayın geçirmeyi ümit ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman dilersen başlayalım hemen.
Tabii.
Öncelikle kısa bir şekilde ben ABD tarafındaki veriyle ilgili bilgi paylaşmak istiyorum. Zaten hafta başından itibaren yaptığımız yayınlarda ABD'de Cuma günü itibariyle tarım dışı istihdam ve işsizlik verisinin açıklanacağını söylemiştik sizlere. Bu verinin bizler için önemi büyük çünkü son zamanlarda işte senenin sonundan bu zamana kadar da büyük şirketlerin ABD tarafında işten çıkarmalarına şahit oluyorduk. Bu ay ve önümüzdeki ay biraz daha işsizlik piyasasında gevşemelerin olabileceğini düşünüyoruz. Çünkü oradaki işten çıkarmaların ihbar sürelerinin de tamamlanmalarıyla beraber biraz daha zayıflayacağını düşünebiliriz. Tarım dışı istihdam verisinde Mart ayına ilişkin veri 239 bin 240 bin civarında bir beklentiye sahip. İşsizlik oranı da bir önceki ayla sabit kalması bekleniyor. Piyasalarda veriye yakın, saat 15.30'a yakın biraz daha dalgalı ve volatil hareketler izleyebiliriz diyelim. Bu konuyu da böyle kapatalım. Onun haricinde aslında bizim Berkay'la konuşmak istediğimiz farklı konular var. Çünkü piyasada dinamiklerin değiştiğini ve biraz daha hem ülkeler çapında hem de borsalar çapında biraz sıkıntılı ve kaos dolu bir dönem içerisinde olduğumuzu düşünüyoruz. Ve bununla alakalı işte o dijital yuan tarafı, işte Çin'in Hong Kong tarafının Haziran ayında muhtemelen getireceği regülasyon ve kripto para düzenlemeleriyle ilgili olsun. İşte Binance'in CFTC davası gibi konular olsun. Onların hepsinin bilgisi Berkay'da mevcut. Dilersen Berkay hemen başlayalım.
Tabii. Önce global açıdan bir bakalım istersen şeye, manzaraya. Oradan sonra Amerika üzerinden kripto piyasasına da bağlanırız. Öncelikle Çin'in uzun süredir yaptığı aslında doları piyasasını ele geçirmek, dolar yerine yuan'ı ikame etme hamlesi. Geçtiğimiz bir iki ayda böyle arda arda bombaların patlamasıyla, yani bomba niteliğinde haberlerin patlamasıyla iyice bir zirveye çıktı. Önce Suudi Arabistan'la İran'ı barıştırdı Çin. Bu barıştırma sayesinde petrol üreticileri konusunda artık sadece dolar üzerinden değil, yuan üzerinden de ticaretin buradaki diplomatik başarının ekonomiye de geçebileceğini görmüş olduk. Sonra hemen Çin Başkanı Rusya'ya gitti. Rusya'ya gittikten sonra da Putin açıklama yaptı. O da Orta Doğu, Afrika ve Latin Amerika ile ticaretinde ve Asya ile ticaretinde yuan kullanmaya hazır olduğunu söyledi.
Şimdi bu devletlerin toplamına bakarsak hepsi bu petrol üreticisi devletler. Yani hem Suudi Arabistan hem İran hem Rusya, bunlar petrol üretiyorlar. Aynı zamanda Irak da bu gruba katılıyor. O da petrol üreticisi ve bu petrolün de tüketicisi, en büyük tüketicisi Çin. Dolayısıyla müthiş bir birleşim aslında. Petrodolar biliyorsun doların en büyük talebini yaratan, global ticaretin ana unsuru olmasını sağlayan konu. Burada o yüzden Yuan'ın yaptığı hamle çok önemli. İkinci en büyük darbe de bence şeyden geldi. Suudi Arabistan bir grupla beraber, içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri var, Irak, Kuveyt ve Umman var. Bunlar da yine petrol üreticisi. Bunlar toplandılar, dediler ki biz artık petrol arzını azaltıyoruz. Ki bu da ne demek? Petrolün fiyatını yükselteceğiz demek. Ama normalde petrolle ilgili biz haberleri OPEC'ten duyarız. Bu ülkeler toplanırlar ve ortak bir karar verirler. Bir iki ülkenin fikri önemli değildir. Şimdi OPEC yerine bunlar kendi kendine böyle bir açıklama yaptıkları için aslında bu OPEC bildiğin darbe oluyor. Yani Suudi Arabistan bildiğin bağımsızlığını ilan etmeye çalışıyor gibi bir durum var. Zaten bir iki sene önceki G20 zirvesinde de dolar dışındaki paraları da açık olduklarını açıklamışlardı petrol ticareti için. Dolayısıyla hem Çin'in hem Rusya'nın hem de Suudi Arabistan'ın böyle bir birleştiğini söyleyebiliriz. Hindistan da bunun içerisinde. Hatta Suudi Arabistan direkt Pakistan ve Hindistan'la beraber şey yaptı. Özel bir ticari anlaşma da yaptı iki ülkenin bağlantısını geliştirmek için. Dolayısıyla burada bir Doğu bloğunun ekstra bir atağa geçtiğini görüyoruz net olarak. Bunu söyleyebiliriz. Amerika'nın da burada bir güç kaybetme ihtimali oluşuyor tabii ciddi anlamda. Bu tabii Çin'in dolar domine olan her piyasaya yaptığı bir atak aslında. Burada kripto da var. Şimdi kripto piyasası da bildiğimiz gibi stabil paraları ele alalım. Hepsi dolar neredeyse. Başka stabil paralar da var. Euro da var, Japon yeni de var ama kullanılmıyor. En çok dolar kullanılıyor. Şimdi dolayısıyla Çin burayı da göz ardı etmiyor. Ne kadar kendi ülkesinden kriptoyu kovmuş olsa da birkaç sene önce Hong Kong üzerinden, özel bir bölge Hong Kong ama Çin'e bağlı. Ve bir global fintech hub'ı aslında Uzak Doğu'nun. O yüzden ekonomik altyapı zaten çok gelişmiş bir ülke, zengin bir ülke, bölge diyeyim daha doğrusu. Hong Kong'da şöyle bir açıklama geldi. Biz dedi kripto para piyasasını ülkemize çekmek istiyoruz. Hükümetteki üst düzey yetkili dedi ki bu amaç şu anda hükümetin üst düzey öncelikli listesinde yer alıyor dedi. Yani bildiğiniz böyle en acil yapılması gereken listeye koyduk dedi. Şimdi bu tabii sürpriz değil, yani Çin'den bağımsız bir şekilde bu karar alacak halleri yok. Zaten açıklamaların devamında da bunu görüyoruz. Şöyle söylüyor, özel bir konuma koyduk bu piyasayı diyor, özel bütçe ayırdık diyor. Sadece toplantı, gösteri, işte bu topluluk oluşturma etkinliklerini yapmak için ayrıca bir para harcayacağız diyor. Ve ülkedeki fintech altyapısıyla kripto birleştirmeyi planlıyoruz diyor ki bunu yaparlarsa Hong Kong bayağı bir öne geçiyor. Çünkü zaten fintech altyapısı çok gelişmiş. Yani birkaç adım öne geçer diğer ülkelerin. En büyük bence açıklamadan bir tanesi de şu.
Biz Güneydoğu Asya ve diğer bölgelerle bölgedeki yerel üreticilerin diyor, yani böyle esnaf olarak tanımlayabiliriz aslında bunu. Küçük üretici, küçük girişimcilerin diyor, mevcut fintech altyapısıyla bağlantı kurması için bir sistem altyapı oluşturduk diyor. Sonra da fintech ile kriptoyu birbirine bağlayacağız diyor. Ondan sonra da diyor ki dijital yuanı kullanacağız diyor uluslararası ticarette diyor.
Hı hı.
Bunları böyle arka arkaya başka cümlelerde söylüyor. Şimdi noktaları birleştirirsek Çin dijital yuanı şu anda en gelişmiş, en ilerideki CBDC şu anda devlet parası, dijital para. Hong Kong üzerinden aslında Asya'daki bu fintech ve kripto piyasasına entegre etmeye çalışıyor. Bu da yine aynı Suudi Arabistan örneğinde gördüğümüz gibi aslında finansal piyasadaki kripto alanını domine etme amacı taşıyor.
Hı hı.
Dijital yuanı burada ana para haline getirme amacı taşıyor. Ki şu anda zaten tabii.
Sözünü keseceğim, özür dilerim Berkay. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi genel itibariyle o zaman baktığımızda biz piyasada hani devletlerin regülasyonlarını konuşuyoruz. Hong Kong tarafında da işte Haziran ayında gelecek kripto paralarla ilgili yasalar gelecek diyoruz.
Hı hı.
Aslında bizim odaklanmamız gereken yatırımcılar tarafında değil de biraz daha büyük çaplı düşünmek ve teknolojisine odaklanmak olacak.
Evet.
Değil mi? Öyle yanlış anlamadım.
Hı hı. Aynen öyle.
Tamam.
Zaten stabil paralar şu anda merkezi biliyorsun. Merkeziyetsiz bir stabil para yapmayı henüz başaramadık. US TL Luna buna en çok yaklaştı ama o da biliyorsun bayağı feci bir şekilde battı ve kripto peşinden sürükledi. Dolayısıyla hepsi merkezi. Şimdi yine merkezi bir stabil paranın yani dijital yuanın piyasaya gelmesi aslında piyasanın dinamikine aykırı değil. Yani temeline aykırı ama şu anda mevcut pratiğe aykırı değil. Zaten hayatımızda şu an güncel olarak böyle bulunuyor. Dolayısıyla Çin'den bayağı ciddi bir atak görüyoruz. Kripto da bunun merkezinde yer alıyor gene. Merkezinde yer alan sektörlerden bir tanesi. Buradan Amerika'ya geçelim. Amerika'da da tam tersi bir konu var. Burada da kripto ne kadar Çin kriptoyu çekiyorsa Amerika'da o kadar itiyor. Bunun da sebebi aslında FTX'ten, Terra Luna'dan, işte 3AC olsun bir sürü şirketin, devasa şirketlerin batmasıyla aslında birçok yatırımcı tabii küçüklü büyüklü zarar gördü, parasını kaybetti. Belki hayatı boyunca biriktirdiği parayı kaybetti. Geri alma ihtimalleri belki var, belki yok. O yüzden ciddi bir anti kripto topluluk oluştu yani insanlarda. Şimdi bu topluluğun oluşması demek otomatikman oy potansiyeli anlamına geliyor. Yani dolayısıyla bu politikayı savunan politikacı arkasına geniş bir kitle almış oluyor. Nasıl boğa piyasasında kriptocular daha fazlaysa şu anda da tam tersi anti kriptocular daha fazla, daha yaygın. Dolayısıyla ciddi bir oy potansiyeli oluşturuyorlar ve politik anlamda da arkalarına ciddi bir destek almış oldular. Şimdi burada çok detaya girerek konuyu uzatmayayım ama kısaca bakarsak SEC biliyorsun böyle üzerine bayağı bir kriptonun böyle kabus gibi çöküyor. Ama son zamanlarda yaşadığımız en böyle enteresan konu aslında Binance'la CFTC'nin davası. CFTC emtia regülatörü. Yani işte altın gibi, petrol gibi emtiaların regülatörü, federal regülatör. Ama SEC'e kıyasla baktığımızda CFTC çok küçük bir regülatör. Yani parası o kadar yok, gücü de o kadar yok. SEC çok devasa büyük kütle.
Şimdi tabii bu regülatörler ceza kesiyorlar biliyorsun böyle buldukları suçlamalar neticesinde. Bu cezaların hepsi sonuçta bir para cezasına dönüşüyor ve bu hükümetin cebine giriyor aslında. Dolayısıyla bunlar bir nevi gelir getiren şeyler aslında regülatörler. Dolayısıyla bir regülatör ne kadar başarılı olduğu kestiği cezadan ve topladığı paralardan anlaşılıyor. Şimdi CFTC de burada kendine pay almaya çalışıyor. O da bunu Binance üzerinden yapmaya çalışıyor aslında. En büyük balığı yakalamaya çalışıyor bir nevi. Ve bunu yaparken aslında kriptoya karşı da gelmemiş oluyor. Şöyle anlatayım. Şimdi SEC'le zaten kripto piyasası böyle düşman gibi bir şey, boğaz boğazalar. Şimdi CFTC Binance'a dava açarak aslında Binance hem ülkeden kovmuş oluyor. Kovma yetkisi yani kazanırsa eğer kovmuş olacak. Kovunca dolayısıyla ne olmuş oluyor? Amerika'daki borsalar desteklenmiş oluyor. Yani artık o para Binance'a değil de diğer borsalara yayılacak doğal olarak. Böylelikle onlara da bir aslında bir nevi tabiri caizse kıyak geçmiş de oluyor. Şimdi böyle olunca kripto piyasasının ciddi bir lobi parası var. Lobiye harcadığı para var. Bu parayı CFTC'ye koyup CFTC'deki regülatörü destekleyip operasyonlarını, lobi faaliyetlerini hem CFTC'yi büyütebilirler SEC'e karşı hem de kendi operasyonlarını, regülasyonlarını gerçekleştirme hamlesi için bir altyapı hazırlamış oluyorlar. CFTC buna hazır olduğunu aslında gösterdi Binance'a dava açarak. Çünkü şöyle oldu. Dava iddianamede diyor ki Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Tether ve BUSD MT'dir diyor. Normalde piyasada biz Bitcoin'in MT olduğunu biliyoruz. Bunu SEC de kabul ediyor. Bunda sıkıntı yok. Ethereum'da POS'a kadar öyleydi. Proof of Stake'e geçene kadar MT olarak kabul ediliyordu. Şimdi SEC bunu menkul kıymet olarak göstermeye çalışıyor. New York Başsavcılığı da bu şekilde tanımlama yaptı. Şimdi CFTC'nin bunların haberi olmama ihtimali yok. CFTC tam tersi bir açıklama yaparak bunlar MT'dir dediği için biz buradan anlıyoruz ki CFTC aslında SEC'e karşı böyle bir hamle yapmış oluyor. Yani regülatörler arası bir savaş başladı. SEC'in bu şekilde arka plana atılması mümkün hale gelirse, CFTC ön plana çıkarsa CFTC büyüyecek. Dolayısıyla CFTC Başkanı Behnam aslında bayağı iyi bir hamle yapmış oldu.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki hamle Binance için kötü bir hamle ama kripto piyasası için çok olumlu bir dava olabilir CFTC'nin bu davayı kazanması.
Hı hı.
Çünkü Ethereum bu sefer MTI ilan edilir. Ethereum MTI ilan edilirse Coinbase'e SEC'in olası bir dava açması durumunda argümanları elinden alınmış olur. Aynı zamanda şu anda Ripple SEC davası da var. Bu davayı da SEC'in kaybetme ihtimali artmış olacak. Dolayısıyla CFTC burada aslında kripto piyasasının bayağı lehine bir dava açmış oldu.
Hı hı.
Binance için kötü ama bizim için çok iyi.
Şöyle bir soru da sormak istiyorum o zaman sana.
Tabii.
Şimdi hani CFTC SEC'in yerine geçerse biraz daha kriptolara pozitif durabilir mi? Duruş sergileyebilir mi sence? Çünkü SEC normalde çok katı bir kurallar.
Bunu net olarak söyleyemeyiz ama Amerika şimdi çok kapitalist bir ülke olduğu için politika da yine kapitalist.
Evet.
Yani lobi faaliyetleri burada en önemli şey. Şimdi küçük bir yere fonlamakla büyük bir yere fonlamak aynı değil. Şimdi CFTC'nin maliyeti küçük. Yani aynı parayı SEC'e vererek onu fonlayamazsınız. CFTC'yi fonlayabilirsiniz ama. O yüzden bu ihtimal fazla. Yani manipüle edilme ve biraz işte kendi işlerini öne aldırma, kendi istediği gibi yaptırma ihtimalinin fazla oluyor. Yani parayı veren düdüğü çalar mantığı var sonuçta. Kapitalist bir sistemden bahsediyoruz. O yüzden CFTC burada daha ön plana çıkıyor. Yani yönetilmesi daha kolay, anlaşması daha kolay değil, yönetmek değil de anlaşması daha kolay bir regülatör. Burada Binance biraz da şeyin sıkıntısını da yaşıyor. Amerika'daki Çin fobisinin. Nasıl Soğuk Savaş döneminde Rusya'ya karşı varsa şu anda Çin'e karşı bir fobi var, paranoya var. Bu şu anda sadece kriptoya karşı değil. Biliyorsunuz TikTok da mesela banlanmaya çalışılıyor. Daha geçenlerde onun da başkanı bayağı bir fırçalandı diyeyim yani senatoda. Şimdi o var. Hatta TOGG'un işte anlaştığı batarya üreticisi var. Onun kuracağı fabrika var. O da Çinli bir şirket. O da engellenmeye çalışılıyor. Yani şu an bize yararı var mı yok mu ona bakmadan bütün Çinlileri böyle ülkeden kovmaya çalışıyor gibi bir durum var. Çin yatırımlarını daha doğrusu. Böyle bir fobi. Fobinin içerisinde de işte bu dijital yuan da kripto kısmında korkutuyor Amerika'yı. Biraz CBDC konusunda da eğilmeye başladılar gibi geldi bana. Çünkü bu şeyden eyalet valileri arka arkaya CBDC kullanımını desteklemiyoruz tarzı açıklamalar yapıyorlar. Bunların durup dururken gelme ihtimali bence yok. Demek ki Fed'in böyle bir herhalde altyapı kurma şeyi var, isteği var gibi duruyor. Daha önceden yoktu. O yüzden söylüyorum. Yani şey diyorlardı, pek ihtiyacımız yok gibi diyorlardı. Yani yavaştan alıyoruz gibi açıklamalar yapıyorlardı. Durup dururken CBDC ile ilgili böyle şeyler çıkınca ben biraz işin hızlanmış olabileceğini düşünüyorum. Yani tahmin ediyorum. Kesin bir şey yok tabii.
Ya bu arada hani ben de bir şey eklemek istiyorum. Şimdi Elizabeth Warren'ı biliyorsun, o da mesela kripto paraların ülkede tamamen yasaklanmasını talep ediyor.
Tabii. Hı hı.
Ve bunun içine yani CBDC'ler de dahil.
Evet.
Onun haricinde yanlış hatırlamıyorsam Kaliforniya tarafında da mesela CBDC'lerin yasaklanmasını, çünkü insanların özel hayatlarına biraz daha müdahale ettiklerini ön göstererek o sebepten dolayı biraz yasaklanmasını istiyorlar gibi, böyle aslında iki tarafta zıt kutba ayrılmış gibi görünüyor.
Evet. Aslında çok da haksız değiller. Biraz böyle Big Brother olayı var ya, hani devlet her şeyimizi izliyor, kontrol ediyor mantığı var. Bu CBDC için aslında doğru. Yani çok da haksız sayılmazlar. Nasıl dizayn edildiği, altyapısı nasıl kurulduğu çok önemli. Burada mesela Avrupa Merkez Bankası'nın takındığı tavır çok önemli. Örnek vermek gerekirse. Mesela orada Lagarde diyor ki başkan, Avrupa'nın Merkez Bankası'nın başkanı.
O şöyle söylüyor, nakitin verdiği anonimliği vermeye çalışacağız diyor.
The speed and the
Çünkü yani elimizdeki veriler halkın bu anonimliği öne çıkarttığını, değer verdiğini gösteriyor diyor.
scale of inflation that
Ama bir yandan da bizim kara para aklamayı da engellememiz lazım diyor. Şimdi empati yaparsak haklı. Sonuçta bu kara para dediğimiz şey suç yani. Engellemeleri de lazım hepimizin yararına. Ama bir yandan anonimliği de korumak lazım. Ama bunu nasıl yapacağımızı bilmiyoruz demeye getirdi. Ama ilke olarak bunu savunuyoruz dedi. Ve bunu da biz değil politikacılara bırakıyorum dedi. Yani politikacıların hem bu kuralları minimumda tutması, yani anonimliği engelleyici kuralları minimumda tutması ama güvenliği de sağlaması lazım dedi ve sadece şunu garanti edebiliyorum dedi. Merkez Bankası doğrudan sizin yaptığınız harcamaları, işlemlerinizi, transferinizi müdahale edemeyecek, göremeyecek dedi. Yani benim anladığım şu, sadece şüpheli bir işlem bulunursa bunlara bakılabilecek. Onun dışında hani sürekli bir izleme izni yok gibi bir şey olacak muhtemelen. Ya da bir şeylerin onayına bağlı olabilir. Amerika'da şimdi bunun olacağı kesin değil, böyle bir açıklama da yok. O yüzden bundan korkmaları da aslında biraz mantıklı. Bunun dışında ben şeyden bahsetmek istiyorum bir de. Şimdi bankalar battı biliyorsun. İşte Silicon Valley Bank, Signature, onun dışında Silvergate de battı. Şimdi buradaki bankaların batışıyla beraber aslında bankasızlık durumunun dışında bir de bence Amerika'da patronları değiştirmek istiyorlar biraz. Şimdi Binance'ı gönderiyorlar. Ondan sonra işte bu Signature'ı falan daha batmadan şey yaptılar, el koydular. Ama yeni sahibine de Signet'i vermediler. Signet de Signature'ın aslında kripto departmanı. Bunu satmadılar. Bunu elinde tutuyor FDIC, regülatör, bankacılık regülatörü. Bunu da ama satmaya çalışıyoruz dedi. Sonra geçen hafta şöyle gelişmeler gördük. Nasdaq biliyorsun en büyük teknoloji borsası Amerika'daki. Nasdaq dedi ki biz kripto para saklama hizmeti vermek istiyoruz. Bunun için de her şeyimiz hazır. Sadece regülatörden onay bekliyoruz. Onay verince başlayacağız. Geçtiğimiz senelerde de vardı böyle bir girişimleri ama bu artık iyice ete kemiğe bürünmüş gözüküyor. Sonra hemen ardından S&P var. S&P de Standard & Poor's şirketi. 100 yıldan büyük eski bir şirket. Köklü bir şirket. Bunlar da iş ilanı yayınladılar. Dediler ki DeFi'nin yıkıcı etkilerini anlayan bir uzman arıyoruz. Şimdi bu iki oldu, tamam mı? Muhtemelen S&P kendi işleyişine, ekonomisine zarar verebilecek bir sektörü incelemek istiyor. Ve buna yönelik de ya önlemler alacak, engelleyemiyorsa da muhtemelen girişimcilikte bulunacak bu sektöre. Sonra bir de Bakkt, Apex Crypto'da bir borsayı satın aldı. 2 milyon ya da 3 milyon kullanıcısı var borsanın, büyük bir borsa.
155 milyon dolar vermişler galiba. Şimdi baktığında sahibi kim biliyor musun? New York borsasının sahibi. Aynı kişi. Şimdi New York borsası, Nasdaq, S&P üçünün de arka arkaya bir hafta içinde böyle hamleler yapması biraz aslında Amerika'daki bu işte bankaların batması, Binance'ın kovulması derken patronların değiştirilmek istendiğine yönelik bir hamle gibi geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Biraz Wall Street'in eline vermek istiyorlar bence şeyi, kripto sektörünü. Alın bunu siz yönetin tarzında bir durum gibi geliyor bana. Ve bu Signature'ın işte Signet mesela şeyi departmanı elinde bulunuyor ya. Yani ben bir iki hafta içinde ya da böyle işte, bir ay içerisinde bu Signet'in de yine bir Wall Street'teki şirkete satılmasının sürpriz olmayacak kanaatindeyim. Yine anlaştıkları, güvendikleri bir patrona al bu işi sen devral, sen yönet, bizim kontrolümüzde yap tarzında bir şeyde bulunabilirler gibi geliyor bana. Bu şu anda son haftanın en büyük gelişmesi bence bu. Son olarak da şeyden bahsedeyim istersen. Do Kwon yakalandı biliyorsun, Terra'nın kurucusu Karadağ'da.
Evet.
Özel bir jetle kaçmak isterken yakalandı ve üzerinde de işte sahte pasaportlar, belgeler falan bulundu. Şimdi burada ilk şeyi Amerika yaptı. Geri iade talebini ülkesine. Buradaki tabii şey de altyapı da şu. Terra'dan dolayı Amerikalı kullanıcılar zarar gördü. Ve Amerika'da şöyle bir durum var. Amerikalı vatandaşları etkiliyorsanız, yani onlara servis veriyorsanız Amerika'nın yetki alanına giriyorsunuz. Bir kişi bile olsa bu böyle. Bir kişiye bile servis verdiyseniz Amerika size dava açıp ceza kesebiliyor ve ülkesine getirebiliyor. Hiçbir Amerikalı kullanıcıyla iletişiminiz olmaması lazım. Amerika'nın mahkemelerine muhatap olmamanız için. Şimdi Terra'dan dolayı tabii çok fazla kişi mağdur olduğu için bu diyor ki bizim yetki alanımıza girer. Güney Kore'de diyor ki yani bu adam Güney Koreli, o yüzden bana vereceksin diyor yani ya da şeyle bizim ülkemizde merkezli. Şimdi bu ikisi de talepte bulunuyor. Karadağ'da şöyle bir şey yaptı. Karadağ sonuçta zengin bir ülke değil. Gelişmemiş bir ülke. Yeni bir ülke. Küçük de. Dolayısıyla buradaki kozunu kullanmak istiyor. Piyango oldu Do Kwon bunlara. Çünkü aslında Do Kwon'un kim olduğunu bile doğru düzgün bilmiyorlar bu arada. Yani sadece pasaport şüpheli geldiği için tutuklanıyor. Ondan sonra anlıyorlar bu adamın böyle bir şey olduğunu. Ve şu an savcılık şey dedi, bu sahte bir belge bulunduğu için dedi, önce Karadağ yasalarınca burada yargılanacak. Biz cezasını vereceğiz. Ondan sonra geri iade şeyini görüşeceğiz dedi. Bu ne demek? Yani en iyi teklifi veren alır demeye getiriyorlar aslında. Burada da Güney Kore ile Amerika'nın biraz yarışını göreceğiz muhtemelen. Amerika eğer bunu alırsa bunu bir şova çevirmek isteyecektir diye düşünüyorum ben. Çünkü FTX davasında biliyorsun Sam Bankman-Fried yargılanıyor. Ama tek suçlu o değil. Yani yöneticileri var bir sürü FTX'in, hepsi suçlu. Hepsine de suçlama yöneltildi bakanlık tarafından. Ama sonra bakanlık hepsiyle anlaşma yaptı. Dedi ki ben bütün bu suçlamalarımı çekeyim. Karşılığında siz de benim yanımda olun. Hepimiz Sam Bankman-Fried'a karşı şey yapalım, tanıklık yapalım, suçlayalım. Ne biliyorsanız dökülün dedi. Hepsi de tamam dedi yani canına adam 20-30 yıl yatacağına belki ömür boyu yatacağına yani Sam Bankman-Fried'i satarım dedi daha iyi yani. Hepsi kabul etti.
Ve şu anda adam aslında tek başına yargılanıyor. Yani bütün suçlu oymuş gibi bir şey oldu.
Evet.
Bunun da amacı aslında böyle ibretlik bir durum yaratmak. Yani böyle işlere kalkışırsanız, böyle bir şey yaparsanız işte sonunuz bu olur demeye getiriyorlar. Eğer Do Kwon'u da alabilirlerse Amerikalılar, o zaman çifte bayram gibi bir şey olacak hükümet için. Yani bakın size zarar verenleri, sizi kandıranları ben buldum, kulaklarından tuttum, getirdim, cezalandırdım. Cezasını da verdim, oylar bana, kriptoyu da kovuyorum gibi bir duruma geliyor. O yüzden nereye iade olacağı da önemli. Güney Kore'ye iade olursa o kadar çok sansasyon olmaz.
Evet.
Diyeyim, bitireyim.
Çok teşekkür ederim Berkay. Gayet bilgilendirici bir yayın oldu. Genel olarak piyasadaki krizleri bize başlık olarak açmış oldun. Teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Güzel yayın oldu benim için de.
Teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.